Evreni anlamak, düşünceyle yormak, varlığın sırrını akılla sorgulamak, bilgiye aç bir zihin sorularla dolu, felsefe budur işte yani yolda olmak. Sorularla başlar her şey, sorular yeni sorular getirir. Metafizik, bilgi, ahlak, güzellik, her biri düşüncenin farklı evreni. Mantıkla dokunur, estetikle süslenir, felsefe budur işte yani evreni ve insanı bir bütün içinde anlamak. Oh. Sorularla başlar her şey, sorular yeni soruları getirir. Evreni anlamak, düşünceyle yormak, varlığın sırrını akılla sorgulamak, bilgiye aç bir zihin sorularla dolu, felsefe budur işte yani yolda olmak. Sorularla başlar her şey, sorular yeni sorular getirir. Metafizik, bilgi, ahlak, güzellik, her biri düşüncenin farklı evreni. Mantıkla dokunur, estetikle süslenir, felsefe budur işte yani evreni ve insanı bir bütün içinde anlamak. Oh. Sorularla başlar her şey, sorular yeni soruları getirir.